Şimdi Mertens pasını verdi. Ortada geldi Hamsik. Kafa ve gol! Harika bir kafa. Napoli öne geçiyor. 4. dakika. Çok güzel bir dokunuş. Çok güzel bir gol. Marek Hamsik. Harika uzanıyor. Vuruyor köşeye. Şimdi savunmanın arkasına ikinci gol şansı. Napoli ikinci gole gidiyor ve gol! 2 oldu. Lorenzo Insigne Napoli 2-0 yaptı. 2 dakikada 2 gol. Lorenzo Insigne kontrol, karşı karşıya gol atıyor. Insigne Callejon 6 ve 9. dakikalarda Milan maçında goller atmış. Transfer olmuştu, ardından Napoli'de. Şimdi orta, kafa içeriye doğru. Karambol var. Vuruş Reina. Penaltı beklentileri, evet penaltı kararı geldi. Hamle işte evet Callejon'dan bir smaç gelmiş adeta. Kalede Reina. Destro geliyor. Destro vuruyor Reina. Dönen top Reina. Penaltıyı değerlendiremiyor Bologna. Penaltıda Reina başarılı. İki kalede iki önemli pozisyon. Bologna için kabus gibi bir maç. Topsuz alanda bir hareket. Karşılaşmanın hakemi kırmızı kart. Kırmızı kart çıkıyor, 10 kişi Napoli. Gerçekten müthiş maç. İşte burada yerde bu hareket. Kırmızı kartı görüyor Callejon. Napoli'nin 10 kişi kalması onları biraz daha dirençli hale getirebilir ilerleyen bölüm için. Yine savunmanın arkasına pas. Kontrol çabası. Müdahale var. Karşılaşmanın hakemi bir kırmızı daha geliyor. Eli cebin altı, bir kırmızı daha. Bolonya'da 10 kişi. Ve kırmızı görüyor Masina. Masina da atıldı. Dakika 33. Mertens geliyor. Vuruyor, harika. Mükemmel bir frikik. 3-0. Arkadaşlarını uyardı. İşte ters adım. O adımı atınca bu topu çıkarması çok zor. Pulgar top istiyor, Selde aldı. Erick Pulgar. Ortayı yaptı. Vuruş Reina. Torosidis kafa gol. 3-1. Goller devam ediyor. Devamında kafa. Pozisyonu takip etti Torosidis.
Gerçekten çok keyifli bir mücadele şu ana kadar. 32'de Masina kırmızı gördü. Bologna 10 kişi kaldı. Mertens skor 3-0'a getirdi. Şimdi savunmanın arkasına pas. Gol şansı. Dördüncü gol mü geliyor? Evet, dördüncü gol. Napoli 4-1 yaptı. Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Dördüncü gol de geldi. Tekrar izliyoruz. Yine çizgi halinde savunma. Bu pas karşı karşıya. Önce kaleci Mirante'yi geçiyor. Ardından golü atıyor Mertens. Skor 4-1. Orta alanda yine top kaybı. Bologna'da Mertens, çalım, pas, şut, harika gol. Marek Hamsik 5 oldu. 5. gol. Napoli, işte bu top kaybı ve devamında Marek Hamsik sahne alıyor. 5-1. Bologna için kabus devam ediyor. Şimdi sol kanada pas. Yine geliyor Napoli. 6. gol arayışları. Harika pas. İçeriye çevrilen top. Oyun devam etti. Mertens zor dolda pası verdi. Hamsik. Hamsik! Hamsik şov devam ediyor. Durmuyor Napoli. Bologna darmadağın oldu. Bu sezon iç sahada yediği golleri neredeyse bir maçta yiyecekler. 6 gol. Çok güzel vuruyor. İçeride az gol yiyen Bologna şu ana kadar kalesinde 6 gol gördü ve yine geliyor. Napoli 7. gol şansı. Mertens 7 oldu. Dakika 97 gol. İçeride oynadığı 10 maçta 7 gol yiyen Bologna 7 golü bu maçta kalesinde gördü. Maç uzamıyor. Karşılaşmanın hakemi de Bologna'nın bu işkencesini bitirdi. 7-1.